Meteoroloji Genel Müdürlüğü'nün soğuk hava ve kar yağışı uyarısı yaptığı Adıyaman'ın Gölbaşı ilçesinde sabah saatlerinden itibaren kar yağışı başladı. Adıyaman merkez ve ilçelerinde gece saatlerinde başlayan yağmur yağışı Gölbaşı ilçesinde sabah saatlerinde kar yağışına dönüştü. Gölbaşı ilçesi Mart ayında yağan kar nedeniyle beyaza büründü. Hava sıcaklığının gece -1 dereceye kadar düştüğü ilçede başlayan kar nedeniyle vatandaşlar şaşkınlığını dile getirdi.
Mart ayında kar yağışını da gördük. Derler ki ne büyüklerimiz, Mart kapıdan baktırır, kazma kürek yaktırır. Onu da gördük. Çok şükür.